Otur otur çünkü gelme sen. Ben Emir. Bugün arkadaşım Doruk'la şey oynayacağız. Hello Neighbor. Şimdi oynamaya başladık. Haydi. Orada bir şey var. Arkadaşlar size kopya vereceğiz. Böyle düştük. Gördünüz mü? Alta gittik. Hello Neighbor bizi yakalıyor. Böyle. Kilitliyor. Çocuğu kilitliyor. Kendi çocuğunu kilitliyor çünkü kendi çocuğu kendi çocuğunu öldürdü. Onun hikayesi var. İsterseniz onun hikayesini de çekebiliriz.
Dur lan, şeyi almayı unuttum. Dur, çöp kutusu. Çöp kutusu.
Evet arkadaşlar.
Alalım çöp kutusunu.
Bilmeyenler, yeni doğanlar, bilmeyenler yani size Doruk'la biz göstereceğiz. Değil mi Doruk?
Arkadaşlar çatıya çıkıyoruz.
Düştük.
Düştüm. Anam düşüyorum. Ben biraz noob oldum arkadaşlar bugün.
Düşüyorum. Evet. Hello Neighbor geldi. Alta, değil mi?
Şu an altta geliyor arkadaşlar.
Haydi.
Atlıyorum arkadaşlar. Bismillah. Bismillah, bismillah, bismillah. Arkadaşlar Hello Neighbor geliyordu, ben de atladım.
Evet. O yüzden. Nasıl gelsin ki oraya?
Arkadaşlar Hello Neighbor gitti. Ben, ben o zaman şöyle yapıyorum. Böyle atlıyorsunuz arkadaşlar. Sonra bunu, buranın yerine geliyorsunuz. Hello Neighbor zaten dışarıya çıkmadı.
Böyle çöp kutusunu alıyorsunuz.
Arkadaşlar çöp kutusunu alıyorsunuz. Sonra da şuraya uzun süre basıyorsunuz. O da kırılıyor. Sonra da şunu aldıktan sonra bunu buraya koyuyorsunuz. Buraya çıkmak biraz zor arkadaşlar.
Evet zor.
Hah, geldim.
Sonunda çıktı arkadaşlar.
Geldim. Tamam arkadaşlar.
Bunu alıyoruz. Sonra da bunu böyle yapıyoruz. Açıyoruz bunu. Sonra da ben de bunu atladım. Uy, titriyorum. Sonra da böyle atlıyorsunuz arkadaşlar.
Onun dediğini dinleyin. Ben de onun gibi proyum aslında. Ha, şimdi
Bunu böyle açıyorsunuz. Sonra da içinden böyle bir şey çıkıyor.
arkadaşlar arkadaşlar size bir hile göstereceğiz. Mıknatıs çıkıyor. Şimdi size bir hile göstereceğiz. Haydi yine yukarı çık. Şimdi size bir hile göstereceğiz. Hi hi.
Arkadaşlar mıknatıs bizde ya. Bak bakın.
Hı hı. Evet bakın. Şimdi susalım birazcık. Tamam mı?
Şimdi.
Onu duydular arkadaşlar.
Sonra da alıyorsunuz bunu. Şöyle yapa yapa o geliyor.
Baba baba. Kapat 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 kapat. Bakın şimdi gelecek size o anahtar. Size şimdi buradan bir kırmızı anahtar gelmesi gerekiyor. Bakın geldi.
Geldi.
Bu, bu anahtarı alıyorsunuz arkadaşlar. Böyle bırakıyorsunuz.
Alın arkadaşlar bu anahtarı.
Ana, evet. Sonra mutta
Sonra da gelin şuraya.
evet şuraya gelin. Hello Neighbor çıkmasın.
Burayı açıyorsunuz.
Evet. Evet arkadaşlar.
Açıyorsunuz.
Ya çabuk ol çabuk. Ana dışarıda o.
Orada orada orada.
Ya dışarıda dedik ya. Orada değildi. Bahçe mi? Bahçede miydi?
Sonra da burayı
Az dur. Geliyor geliyor. Çabuk aç. Arkadaşlar.
sonra da geliyoruz.
Evet. Son bölüme geliyoruz.
Çok kolaydı lan.
Evet.
Sonra da geliyorsunuz. Koş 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 koş.
Böyle açıyorsunuz.
Sonra da al, al şunu al.
Evet alıyorsunuz eline.
Al şunu.
Ben uzun zamandır oynamıyorum Hello Neighbor'ı.
Lan geç.
Ben proydum. Böyle.
Geç lan geç. Geç şunu geç. Bu arada Hello Neighbor gelebilir arkamızdan.
Evet.
Söyleyeyim arkadaşlar.
Hemen hemen aç. Bunu açacak. Arkadaşlar.
Açar, açıl artık. Böyle gidiyorsunuz arkadaşlar sonra. Alıyorsunuz bunu arkadaşlar sonra.
Sonra da bunu al. Aç şuraya. Sonra da alıyorsunuz bunu. Yıkıyorsunuz burayı. Alıyorsunuz. Sonra da bunu alıyorsunuz. Şuraya atıyorsunuz arkadaşlar. Dur, atamadım.
Astır böyle oldu oldu. Şimdi burayı koyduk arkadaşlar.
Sonra da buraya düzgün şekilde atıyorsunuz.
Evet. Astır olmadı arkadaşlar.
Oldu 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 de- demişim.
Kendini at ona. Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben biraz noob'um.
Evet, o biraz noob. Ben yapabilirim. Ben yap. Üstüne atlasana direkt. Zaman harcama.
Dur. Ben direkt üstüne atlayacağım.
Oldu mu? Olmadı.
Oğlum git. Git oğlum git. Git lan git artık. Dur şimdi olabilir.
Öyle dem.
Şimdi olabilir.
Evet arkadaşlar. Şimdi olabilir. Şimdi atıyor atıyor.
Attım.
Olmadı.
Oldu bile.
Nasıl?
Olmadı. Arkadaşlar şunu şuraya at. Alın şuradan bir tane. Sonra da hıh, hıh, hıh. Lan lan arkaya gidiyor.
Arkadaşlar şimdi şimdi çok iyi yerdeyiz.
Nerede? Şuradan mı gidiyorduk? Yok. Nereden? Ne yapıyorduk biz?
Hayır, geri. Geri gel, geri geri. Geri dön, geri geri. Bir bakayım.
Arkadaşlar
Astır astır bir bakayım. Bu yanlış yere gelmişim. Şuradan çık. Oraya gir. Şuradan şuraya girecektin. Yanlış odaya girdin. Arkadaşlar yanlış odaya girdi. Geri döndün mü? Heh. Arkadaşlar. Orayı açamıyor.
şöyle alalım arkadaşlar.
Astır direkt şuradan olsa yeter. Değil mi?
Yok. Öyle olmaz arkadaşlar.
Şurayı. Şuraya atacağız değil mi?
Hı hı.
Yok. Al şunu. Tekrar at.
Ya buradan, buradan yap.
Al.
Buradan yapsana. Basılı tutacak, sonra atacaksınız. Arkadaşlar. Oldu mu? Olmadı. Tam beklediğim gibi oldu. Hiç hiç olmadı arkadaşlar.
Üf, ben bunu alıyorum. Direkt. Şuraya attığım zaman zaten buraya olacak. Değil mi? Ben salağım. Harbiden ben salağım.
Baba, baba, baba.
Aha. Oldu diyecektim ya. Oldu. Lan nerede?
Oldu. Astır, astır. Şimdi oradan atlayabilirsin. Bir atlamaya çalış.
Dur.
On, oradan çık.
Dur. Şunu şöyle.
Doğru düzgün gitsene. Ben olsaydım daha iyisini yapardım. Ben bir tut, bir tut, bir tut.
Oğlum bak.
Sen tut, sen.
Al. Bak oradan geç bana ver.
Arkadaşlar. Doğru, doğru düzgün. Şöyle, evet. Astır. Nasıl sağa sola zıplıyor. Arkadaşlar oldu.
Heh, ver.
Şimdi iki dakika bekleyin.
Al.
Bakın.
Lan. Dur. Lan. Dur. Çek şunu.
Ay. Arkadaşlarımız göremiyor.
Sen geçsene şuraya. Sen geçsene şuraya.
Arkadaşlar birkaç sıkıntı oldu yanlışlıkla. Dur ya.
İtiyor ya.
Dur. Doğru düzgün tut. Dur arkadaşlar. En baştan hayır.
Hazır arkadaşlar. Şu, bu bizim ağırlık değil.
Uzaktan atma. Yakından at. Az ver. Dur. Al şunu. Al şunu. Al şunu.
Arkadaşlar kapattım yanlışlıkla.
Al şunu şuraya. Al. Pam. Niye oluyordu ya? Oğlum bak şunun üstüne çık. Oradan atla. Olacak da.
Bir, bir sen tut, bir sen tut, bu son.
Dur. Dur. Oluyor. Lan oldu.
Oldu mu? Oldu ya. Şuradaki şeyi açacaksın. Ya.
Dur. Tamam. Birazcık şu.
Ya göremiyorlar.
Tamam. Tamam. Oraya bastıktan sonra şuraya gidiyoruz. Buraya mı gidiyorduk?
Hı hı. Hayır. Ha, evet. Şuradan çık, şuradan çık, oradan çık. Şimdi en sabırlı yere geldik.
Buraya mı?
Hı hı. Çok iyi burası.
Evet. Burası çok kötü.
Arkadaşlar son.
Arkadaşlar bu biraz bu şarkı biraz sizi korkutmuş olabilir. Hayır. Hayır.
Arkadaşlar şimdi videomuz sona erdi. Görüşürüz, bay bay size. Santa. Bay bay.